Merhaba arkadaşlar. Bugün puzzle yapmak istiyorum. Ama gördüğünüz gibi puzzle parçaların hepsi kayıp. Onları bulmalıyım. Huhu, Nicole. Ah, <laughs> merhaba Mulan.
Sanırım bunu arıyorsun.
Ah, evet, puzzle'ımın ilk parçasını buldum. Kaldı 8 parça. Bu gelen de kim? Sindirella, bu ayakkabılar senin için biraz büyük değil mi?
Sanırım. Gel buraya, kaçma. Seni öpeceğim. Sen de prense dönüşeceksin. İşe yaramadı.
Merhaba Tiana. Belli ki prensini hala bulamamışsın. Neyse ki ben puzzle'ın bir parçasını buldum. Of! Tiana'yı kurbağaların yanına koyalım.
La la la.
Merhaba Rapunzel. Ay, saçların çok güzel. Acaba benim puzzle'ımın parçasını gördün mü?
<laughs> Evet, burada.
Teşekkür ederim.
Ay, takamadım bunu bir türlü.
<laughs> Aurora, bu taç senin için fazla büyük. Ah, bir parça daha buldum.
Ay, bu hikaye çok heyecanlı.
Bella, bu sen misin?
<laughs> Sanırım parçanı alıyorsun. Burada al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bakalım şimdi ne olacak? Hadi, hadi. Bu lambanın cini yok mu?
<laughs> Yasmin, bu sadece dekor. Ah, bir parça daha buldum.
Ariel hadi sen de gel.
Ama ben denizde yüzmek istiyorum. Bence de bu fanusa zaten sığmazdın. Ah, bakın ne buldum. Evet, geriye bir parça kaldı. Bu ses de ne? Gidip bakayım. Ah, Pamuk Prenses, bu sen misin? Bu elmayı gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Zehirli değil. Bunu ben alsam olur mu? Bu son parça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Ben bu puzzle'ı yaparken çok eğlendim. Görüşürüz.